Bir havadis mi var yoksa? Olur vermediler mi? Gereken destek verilecektir. İlgililerin dikkatine. E kabul etmişler.
Bundan sonrası sende Efnan.
Tamam tamam sen hiç tasalanma. Ben her şeyi halledeceğim. Hiç aklın kalmasın senin.
Hadi görüşürüz.
Selamun aleyküm.
Buyur hanımım.
Ee, gelebilir miyim?
Tabii hanımım buyur.
Kusura kalmayın böyle destursuz geldim ama.
Buyurun hanımım.
Sana da bir çay koyayım hanımım.
Ha yok yok. Ben size bir şey demeye geldim. Efnan benim adım. Ee, Payidar, Efnan Payidar.
Biliyoruz hanımım. Aziz Bey'imizin bir emri mi var?
Yo estağfurullah. Benim bir diyeceğim var size. Ama kimseye demeyeceğiniz.
Tövbe. Buradan çıkmaz lafın.
Sizin bir atölyeniz varmış sanırsam. Kapatmışsınız.
He ya doğru. Fransızlar gelince kapatmak mecburiyetinde kaldık.
Heh, ben de işte tam olarak onu diyorum. Atölyenizi tekrardan açalım.
İyi güzel diyorsun da o dediğin olmaz hanımım.
Hemen olmaz deme. Neden hemen olmaz diyorsun? Ben size destek olacağım. Siz orasını hiç düşünmeyin.
Mevzu değil hanımım. Ben tekrardan atölyeyi açıp da delegeye karşı duramam. Başıma bela alırım.
Korkuyorsunuz yani öyle mi? Korkmak hiç yakışıyor mu bize?
Efnan Hanım yakışmaz doğrusun. Ama biz bir tek kendimizden mesul değiliz. Çoluk çocuğumuz var.
Biliyorum ama zaten böyle korka korka o hale gelmedik mi? Asıl çocuklarınızın geleceği için bunu bir kez daha düşünün.
Haksız değilsiniz hanımım. Bize bir müsaade et düşünelim.
Sizden haber bekleyeceğim o vakit.